Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu bazılarınızın kitabında ortak kullanım alanlarımız.
Bazılarınızın kitabında ortak kullanıyoruz diye geçiyor. Haydi başlayalım.
Sevgili çocuklar, hepimiz parklarda ve bahçelerde oynamayı severiz. Parklar ve bahçeler ortak kullandığımız yerlerdir. Burada bulunan ağaç, çiçek, oyun araç gereçleri ve banklar da hepimizin ortak malıdır. Bunları özenli, dikkatli, zarar vermeden ve temiz kullanmak çevreyi korumak anlamına gelir. Ayrıca başkalarının hakkına da saygılı olmak demektir.
Otobüs durakları, toplu taşıma araçları hepimizin ortak malıdır. Toplu taşıma araçlarının içerisindeki koltuk, tutacak gibi eşyalara zarar vermemeliyiz.
Cami, spor salonları, stadyumlar da insanların ortak kullanım alanlarıdır. Buralara da zarar vermemeli, verenleri uyarmalıyız.
Milletimizin ortak mallarını korumak, temiz tutmak hepimizin sorumluluğudur. Özel eşyalarımızı kullanırken gösterdiğimiz özeni milletimizin ortak mallarını kullanırken de göstermeliyiz. Bizden sonrakilere sağlam bırakmalıyız. Videomuzun sonuna geldik çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.